Bir zamanlar uzak diyarların birinde yeşilin her tonunu kucaklayan büyülü bir ormanın yanı başında küçük ve sevimli bir kasaba uzanıyordu. Bu kasaba çiçeklerle süslü bahçeleri, çocukların kahkahalarıyla şenlenen parkı ve sıcacık yürekli insanlarıyla adeta bir masal diyarıydı. Her sabah güneş altın rengi ışıklarıyla kasabanın üzerine iner, sokaklarda koşuşturan çocuklara neşe saçardı. Bu kasabada yaşayan en meraklı çocuk Efe adında küçük bir kaşifti. Büyük, parlak gözleri dünyayı keşfetmek için yanıp tutuşur, elinde sopası, cebinde ise her zaman bir keşif defteriyle dolaşırdı. Ormanın sırlarla dolu derinlikleri onu her zaman kendine çağırır, yüreğine macera tohumları ekerdi. Bir gün parkta arkadaşlarıyla oynarken ormanın içinden gelen gizemli bir ses kulaklarına çalındı. Bu ses rüzgarın tatlı fısıltılarıyla dans ediyor. Sanki ona bir sır fısıldıyordu. Efe'nin kalbi heyecanla çarpmaya başladı. Merakına karşı koyamayıp arkadaşlarına haber vermeden ormana doğru yola koyuldu. Ormanın girişinde ağaçlar sanki ona hoş geldin dercesine dallarını araladı. Dar patikalar, kuşların şarkıları ve yaprakların hışırtısıyla doluydu. Efe her adımda doğanın büyüsüne kapılıyor, etrafındaki her ayrıntıyı gözlemlemekten kendini alamıyordu. Ancak zamanın nasıl aktığını fark etmeden ormanın derinliklerine daldı. Bir süre sonra ağaçların birbirine benzemeye başladığını fark etti. Döndü, etrafına baktı ama tanıdık hiçbir iz göremedi. Yolunu kaybetmişti. Minik kalbi hızlı hızlı atmaya başladı. Yüzünde endişe gölgeleri belirdi. Orman bir anda gizemli ve ürkütücü bir yer oluvermişti. Bu sırada kasabada Efe'nin parktan ayrılıp ormana gittiği anlaşıldı. Annesi ve babası telaşla komşulara haber saldı. Kasaba halkı ellerinde fenerler ve sıcacık battaniyelerle küçük kaşifi bulmak için ormana doğru yola çıktı. Herkes Efe'yi kurtarmak için bir aradaydı. Ormanda tek başına ilerleyen Efe, doğanın dost canlısı yaratıklarıyla tanıştı. Bir sincap dallar arasında zıplayarak ona yol gösterdi. Bir tavşan çalıların arasından merakla bakıp ona eşlik etti. Bir baykuş ise sessizce tepesinden süzülerek sanki rehberlik ediyordu. Bu hayvanlar Efe'ye yalnız olmadığını hissettirdi. Uzun bir yürüyüşten sonra Efe bir nehrin kenarına vardı.
Suyun öte yakasında fenerlerin titrek ışıkları ve kasaba halkının silüetleri göründü. Yorgun ama umutla dolu elini kaldırıp onlara seslenmeye çalıştı. O anda kasaba halkı nehirden geçen eski bir köprüyle Efe'ye ulaştı. Annesi ve babası onu kollarına aldı. Gözleri sevinç gözyaşlarıyla parlıyordu. Efe eve dönerken yorgun ama gururlu görünüyordu. Bu macera ona hem korku hem de heyecan dolu anlar yaşatmıştı. O günden sonra ormana duyduğu merakı hiç yitirmedi ama artık yanında bir harita taşımaya ve daha dikkatli olmaya özen gösterdi. Her maceranın bir ders sakladığını öğrenmişti. Ve böylece Küçük Kaşif Efe'nin hikayesi kasabanın çocuklarına anlatılan masallardan biri oldu. Ormanın gizemleri her zaman merak uyandırdı. Ama Efe'nin cesareti ve kasaba halkının sevgisi herkese ilham verdi.